Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda en sevdiğim yarış oyunlarından birisi olan Need for Speed Most Wanted'ın hikayesini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yani 300 defa bitirdiğim bir oyunu neden anlatmayayım ki? Come on dostum, anlatmalısın. Most Wanted serinin 9. oyunu ve EA Games tarafından geliştirilip 2005 yılında piyasaya sürülüyor. Önceki 3 oyunun aksine Most Wanted sürekli gündüz vaktinde geçmekte. Ulan o güneşin sarı ışıkları var ya. Menüde kariyeri oluşturup başladığınız zaman kara listedeki 15. rakip ile yani Razor ile yarışmak için başlangıç çizgisine gidiyoruz. Ardından bize oyun boyunca yardımcı olacak Mia geliyor. Arabasına kapışacağımız için iki aracın da ruhsatını alıyor. Mia bize Razor'un aracı hakkında dikkat et. Aracı çok güçlü. Ondan önce vites at gibi şeyler söyleyip gidiyor. Bu muhteşem kaçış sahnesinden sonra oyun kontrolü bize veriyor. Daha arabayı 1 kilometre bile sürmeden Mia arıyor ve arabanda ters giden bir şey var. Başlangıç çizgisinde çok fazla yağ var. Yarışı çabucak bitir diyor. Hani yağdan kastım motor yağı tabii ki arkadaşlar. Yağsız motor çalışmaz falan. Araca sabotaj yapıldığı çok belli. Tam görüşme bittikten sonra ekran kararır ve oyun bizi 6 gün önceye yani Rockport şehrine ilk giriş yaptığımız ana götürür. Kayış gibi M3 GTR'ımız ve Mia ile birlikte şehirde gezinirken bir kavşakta dururuz ve tam o sırada Sergeant Cross korvetini önümüze kırarak kendini gösterir. Cross kısaca der ki Rockport şehrinde artık sokak yarışları bitti, seni ve arabanı içeri alıyoruz. O sırada Cross'un yanındaki ismini bilmediğimiz polis hanımın telsizinden çağrı gelir, birden fazla yarışçının sokak yarışı yaptığını öğrenip basıp giderler. Yine oyun bizi 4 gün önceye atar ve yarış bulmak için sokakları dolaştığımızı söyleyen bir yazı gösterir. Sokakta dolaşırken Ronnie ve onun civciv sarısı Supra'sı ile karşılaşırız ve yarışa başlarız. Ronnie'nin eline verdikten sonra sanayi gibi bir yere gideriz. Razor ve ekibi bizi orada beklemektedir. Razor Ronnie'ye bizi yenemediği için kızar ve sonra bize dönüp
Dumana boğulmak isteyen bir başka eleman daha mı? Neden seni tüm zahmetten kurtarmıyoruz gibi laflar ettikten sonra Mia gelir. M3'ümüzün buradaki her şeyden daha az olduğunu söyler. Razor da tatlım arabalardan anlamadığın çok açık. Benim düdük Mustang'in bir mesafeyi bilmem kaç saniyede gittiğini, masaya ne koyarsan içinden geçeceğini söylüyor.
Arada hemen yarış için ortaya 5000 dolar koyuyorlar. Sonradan Mia neden 10.000 dolar yapmıyoruz? Come on dostum diyor. 10.000 dolarına Toru Sato denilen elemanla yarışıyoruz. Toru'nun eline veriyoruz ve yine zamanda geriye 2 gün önceye gidiyoruz. Bu sırada Rock denilen eleman gelir. Tıpkı o da Mia gibi bize oyun boyunca yardım edecektir. Rock ve diğer 3 yarışçının eline yeter bence. Yendikten sonra Rock iyi yarıştı. Tarzını beğendim. Bu adamla yarışırken kendine dikkat et. Görüşürüz deyip ayrılıyor.
Ve Razor'la karşılaşırız. Naber pozcu veya şovcu her neyse arabasında yarışacağız. Sana kimse söylemedim gibi şeyler söyleyip gidiyor. Ve günümüz Razor'la sonunda yarışıyoruz.
Yarış başlıyor ve arabamız arıza yapıyor. Razor arabaya sabotaj yaparak yarışı kazanıyor. Aracımız çekiciyle giderken Mia olayın şaşkınlığı ile bir şey diyemiyor ve tam o anda polisler geliyor.
Razor otobüs durağı az ileride kodumun yıkığı deyip basıp gidiyor. Ardından Cross ve yardımcısı gelip bizi hapise atıyor. Bir süre sonra Mia ablamız bizi karakolun önünden alıyor. Yolda giderken bize Razor'un arabamız ile kara listede en başa geçtiğini ve arabamızı almak için çok uğraşmamız gerektiğini söylüyor. Sonra bir arkadaşını arayıp bize araba ayarlamasını söylüyor. Bizi galerici arkadaşının yanına bırakıp gidiyor. Ben oyunu 300 trilyon kere bitirdiğim için başlarken hızlı bir araba almaya sıkıntı etmiyor ve Corvette'imle yargı dağıtıyorum. Aracı aldıktan sonra Safe House'a gidiyoruz. Mia buradan başlayabileceğimizi ve arabamızı geri almak istiyorsak çok fazla şey yapmamız gerektiğini söyleyip kara listedeki yarışçıları gösteriyor. Hepsini yenip aradan çıkarttıktan sonra Razor senindir. Senin de işe dönmene yardım edeceğim. Seni sonra ararım deyip gidiyor. Evet arkadaşlar, mantık basit. Kara listedeki yarışçıları tek tek yenip ve en sonunda Razor'un eline verip arabamızı geri alacağız. Kara listedeki yarışçılar ile yarışmak için olay basit. Onların yarışçılarını milestone'larını tamamla, yeterli miktarda bounty kas ve tamam. Artık kara listedeki yarışçıyla yarışmak için hazırsın. Sony'nin, Taz'ın, Vic'in, Easy'nin eline tek tek verdim. Kara listedeki yarışçıları yenmek için mantığı anlattığım için buraları geçiyorum. Ve evet, tek tek herkesi yendikten sonra artık Razor'la yarışmanın vakti geldi. Bu ne kadar yarış anasını satayım. Bir insanın yenileceğini bu kadar mı iyi tahmin eder? Bütün yarışları tamamladıktan sonra arabasına yarış olduğu için artık M3 GTR'ımızı almamız gerekmektedir. Razor eline o kadar verilmesine rağmen yenilgiyi kabul etmemektedir ve anahtarları vermek istemez. O sırada Mia çıka gelir ve anahtarları Razor'un elinden alır, artık bitti Razor der. Razor ben ne zaman bitti dersem o zaman biter der ve anahtarları Mia'nın elinden almaya çalışır. Tam o sırada Mia Razor'u 1.80 yere serer ve üstüne gelen iki düdüğe polis rozetini gösterir. Bir anda bölgeyi polisler basar ve Mia bizi satmayıp M3'ün anahtarlarını bize fırlatır ve arabaya atlayıp kaçarız.
I want every single unit after the guy.
Everyone?
Everyone!
Tüm Rockport Polis Teşkilatı peşimizde galiba. 6 dakikalık kovalamacanın ardından Mia bizi arar, Cross'un tüm güvenli evleri keşfettiğini ve artık oralara gidemeyeceğimizi, inşaatı bitmemiş köprüden atlamamızı, bunun tek kaçış yolu olduğunu söyler. Ardından biz de o köprüye yöneliriz ve o efsane atlayışı yaparız.
Our bird is, we're in the low reserves here. We may have to bail on this chase. Minimum time delay.
Atladığımız yer bizi karbon oyunundaki şehre götürmektedir. Artık nfs Karbon'da başka bir videonun konusu. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.